Merhaba çocuklar. Merhaba Ella. Merhaba Pepe. Hayri, Kukuli, hepinize merhaba kızlar. Pembiş ve Limon size de merhaba. Merhaba. Sen de söyle anneciğim. Kukuli. Merhaba. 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 Hepinize merhaba çocuklar. Bakın. Su dolu balon yaptım size. Bunların içi sularla dolu. Bakın rengarenk. Mavi var. Mor var. Yeşil var. Koyu yeşil var, lacivert var. Bunların içi suyla dolu. Şimdi bunları patlatacağız bu iğneyle. Ben korkuyorum Ella, nasıl patlatacağız bunları? Ya su sıçrarsa her yere?
Hayır, koşuyorsa
Sıçrar mı acaba? Ben bunları patlatmaya korkuyorum ama rengarenk, baksana çok güzel.
iğneyle mi patlayacak?
Evet, iğneyle patlatacağım. Ama nasıl patlayacak çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz?
Evet.
Oo, ben korkuyorum. Başlayalım mı patlatmaya Ella?
Evet, başlayalım.
Hadi bak bakalım nasıl patlayacak acaba? Hadi çocuklar izleyin bakalım. Başlıyorum Ella. Nasıl patlayacak acaba? Hangisinden başlayayım?
Maviye.
Oo, maviden mi başlayalım? Tamam.
Tamam.
Pa- patlatıyorum. <laughs> Çok ses çıktı, duydunuz mu? Korktum. Hangisinde sıra? Hangi rengi?
Ama orada suya.
Moru patlatalım bakalım. <laughs> Nasıl ses çıkıyor görüyor musun?
Evet.
Oo, çok ıslanıyoruz ama biraz sanki. Şimdi şu yeşili patlatalım mı?
Evet.
Yeşili patlatıyorum. <laughs> Bak suyun içinde olunca nasıl patlıyor gördün mü? Suyun içinde olunca çok ses çıkmıyor. Bir daha deniyorum. Bunu patlatayım mı?
Evet.
Patlatıyorum. <laughs> Gördün mü nasıl patlıyorlar? Şimdi lacivertleri patlatalım mı?
Evet.
Hadi patlatalım. Patlatıyorum. Patlatıyorum Ella. Ha. <laughs> Gördün mü nasıl su sıçradı?
Evet.
<laughs> Bir daha patlatıyorum. Patlatayım mı?
Bunu da.
Tamam, korkuyorum ama biraz.
Evet.
Biraz korktum.
Ben de korktum.
<laughs> Çok sıçrıyorlar, gördün mü?
Evet, bunu da.
Korktum. Son balonumuzda sıra. Acaba bu nasıl patlayacak Ella?
Ama nasıl?
Korktum ben. Çok ses çıkıyor. Bakalım bu nasıl patlayacak? <laughs> Bu suyun içinde olunca değişik patlıyor, gördün mü? Ses çıkmıyor. Bakın suyun içi rengarenk balonlar oldu. Hepsini patlattık, gördün mü?
Onları hemen isteyelim.
Bu Yunus balığını içine atmaya ne dersin?
Evet.
Yüzdürelim mi bunu? Hadi içine atalım. Hadi yüzdür bakalım onu. Yavaş. Oo, Yunus balığı ters döndü. Yunus balığı. Ay, kukuli katma içine anneciğim. Kukuli olmaz. Yunus balığı sadece. Gördün mü? Çok güzel yüzüyor rengarenk balonların içinde anneciğim.
Ben de.
Gel bakalım. Yüzdür Yunus balığını. Oo, Yunus balığı. Yunus balığı çok serinledi Ella.
Ha?
Çok serinledi. Çocuklar, bu videomuzu eğer izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Ne? Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz Hayri, Pepe, Kukuli. Son kez bir şarkı açalım mı?
Evet.
Bakalım Pembiş ne açacak, ne çalacak bize? Oo, şarkı söylüyor. Şarkıyla görüşürüz yapalım çocuklar.
Görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar.
Doktor, doktor baksana.